Efendim e, vatandaş sıklıkla şunu söyledi bana. yüz elli lirayla çıktım, istediklerimi alamadan dönüyorum. Bir sıkıntı var mı?
Öyle doğru.
Geçim sıkıntısı.
Tabii ki var. Olmaz olur mu?
Ne gözlemliyorsunuz geçtiğimiz dönemlere göre?
Hayat çok pahalı.
Siz de pahalı olduğunu gözlemliyor musunuz?
Evet, evet gözlem. Herkes gözlem. Bunu herkes farkında yani.
Şimdi halkın çok karamsar olduğunu gördüm. Ee, en az...
Mutsuz halkı.
Evet evet.
Tencere kaynamıyor yani. İnsanlar alım, alım gücü azaldı. beş kilo yağ kaç para oldu yani? Yine pazar Müslüman. Pazar yine marketlere göre pazar yine uygun.
Hmm.
Evet.
Ama buna rağmen yetmiyor değil mi?
Ya yeterli. Adamlar aldığı aylık ne ki asgari ücret emekliyim bak geçinemiyorum.
Bakın demin bir fırıncıyla konuştum.
Evet.
Allah'tan korkun demişler ona. O diyor ki ben de kazanmıyorum diyor.
Bak.
Halk da mağdur. Ne olacak ben de bilmiyorum diyor.
Bunun büyüklerimiz düşünecek, biz düşünecek halimiz yok, biz düşünecek kafayı yeriz.
Hmm.
Büyükler düşünmez, başımızdakiler.
Bir umudunuz var mı peki? Mesela insanların çok karamsar olduğunu gözlemledim.
Vallahi umudumuz yok.
Ee, ya umut yok. Umut nerede? Mesela adam iki bin sekiz yüz lira alıyor. iki bin lira ev kirası, altı yüz lira doğalgaz, elektrik iki yüz lira, su iki yüz lira. Ne yiyecek, ne içecek, kirayı nasıl ödeyecek?
Mümkün değil.
Eğitime ne para verecek? Eğitim sıfır. Bir şey aylık olmayınca, yetmeyince eğitime de veremiyor.
Çocuklarınız var mı?
Var tabii iki tane çocuğumun biri üniversitede okuyor, biri lisede.
Onların isteklerine yetişebiliyor musunuz?
Yok, mümkün değil. Dur diyoruz onlara.